Ha. Yeah. Wow. İyi. Hey Cuphead. Gerçekten çok yorucu bir gündü. Bence de bu savaşlar bizi susattı. İkimizde de soğuk içecek lazım. Buldum. Hayır. Hadi Mugman. Hayır. Mugman. Hayır. Mugman. Kendini içemezsin ki. Hey, neden olmasın ki? Çünkü oradakini içkimiz de bilmiyoruz. Yani ne bileyim. Beyin sıvısı olabilir. Omurilik gibi bir şey olabilir. Onu tattığını düşünsene. Onu tattığını cidden düşünsene bir. Tamam Mugman, sen istemiyorsun ama ben kendimi içeceğim. Cidden kendisini içecek. Tövbe tövbe. Lan bunun tadı güzel. Hayda. Hmm. Hmm. Aa, hmm. E, hmm. Hı? Gördün mü Mugman? Daha demin kendimi içtim ve hiç ama hiçbir şey olmadı. Hem tadı da çok güzeldi. Bana şaplak at. Bir gerizekalı olduğunu söyle. Bunu kesinlikle söylemeyeceğim. Ben bir gerizekalıyım. Hehe, biliyorum. Ah.
Knockout!
Tamam, bunun tadı cidden güzel.